Ne pancar mı?
He.
Mallara.
Mor bir şeye basıyorsun ha. Facebook muydu o?
Instagram.
He, o yok. E, Bir de şeyi kaydedivereceksin. İstersen oraya var gel. Ben şunu doğrayayım.
Yok, sıkıntı yok. Şu me- mezar üstüne varacaksın. Şehidin mezarına varıp geleceksin.
Tamam, ben şunu doğru arka var gel, ondan sonra oturalım zobanın önünde bakıver.
Tamam. Şu şehit olsun da. Ondan sonra. Mallara hazırlık mı yapan?
Ya döküvereceğiz işte. Yatırma Aslan Yusuf.
Bu iki gündür böyle araba bozuk da şey olmadı. Bir yere etmedi. Şey, bir yeri donmuş.
Aradım sabah da yem getireceğim. İhtimal gidecek mi dedim. Araba böyle böyle dedi diyor dedi.
Arabanın işte bir yeri dondu da onu şey yapmaya çalışıyor. Koca bunu aldı, normalde giderdi. Yüzde doksan şeye telefon açtı. Ekrem hemen telefon açtı şeye. Kazancı yetersen tıraş olacaksın diye haber ver dedi. Ona mı açtı yoksa başka yer mi bilmiyorum.
Hem bir tıraş, hem bir tıraş olayım hem bir yem alayım geleyim diye aradım.
Yoksa Adile, Adile.
Araba donduydu böyle böyle dedi.